Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mustafa Merzifon. Yine bugün bir gezintiye çıktık. Köpeklerimle. Şu an geziyoruz. Geliyorlar. Bayağı büyüdüler. Sultan kızım. Keleş. Yoruldun mu Keleş? Çok koştun değil mi? Evet, şöyle gidelim arkadaşlar.
Hani alın
Çakal yok, çakal. Çakal da gelir şimdi. Çakal geliyor mu? Köpeklere yetişemiyoruz. Dik bir rampa. Şu an. Ankara'dan Ankara'dan gelen misafirlerim var tabii ki bu arada.
Selamünaleyküm.
Fatih Merzi, Mahmut Merzi ve Yavuz Merzi.
Aa, da geliyor.
Geliyor mu çakal? Hadi oğlum çakal. Hadi oğlum. Koş oğlum. Hadi oğlum, yapabilirsin. Yani idare eder. Gelebiliyor. Evet arkadaşlar. Köpeklerim hakkında yorumlarınızı bekliyorum.
Çok kilo almış. Şunu zayıflatman lazım.
Hangisi? Ya boyuna verdikçe o birazcık daha şey kilosunu çırpar. Şu an kış ayı ya, biraz beslensinler. Baksana. Tas, aldığım tasma bak nasıl sıkmaya başladı. Artık şey yapıyorum yani. Bak dişinin tasmasını çıkarttım. Ya onunkini de evdeyken çıkartıyorum.
Videoyu almıyor mu?
Alıyorum. Video çekmeye devam ediyoruz. Burada bizim köyün Ultra Süper Lix
Malikanesi.
hem malikane hem mandırası. İnekler bayağı bir burada sefa sürüyorlar.
<clears throat> Köpekler yine gördü.
Yani köy yerinde gayet güzel bir yer. Kahyaoğlu süt çiftliği, inek çiftliği, ne derseniz artık.
Bak biraz çekiyor.
Evet. Öyle gidiyoruz bakalım. İşte arkadaşlar. Köpekler avlamaya başladı yine.
Daha görmedi.
Kurt koştu. Açık olsun oğlum.
Lan geçer Allah.
Köpekten korksaydık köpek beslemezdik.
Benim köpekler küçük ya.
Ananı sikeyim.
Ya niye küfür ediyorsun? Korkma oğlum. <laughs> Bakın. Bir, iki, üç, dört.
Ne ne oldu ya? Dağıl değil ama.
Dört tane. Yani.
Ay geçti lan.
Şşt, gel buraya.
Bari atlar yok ya buna.
Kurt köpeği. Hayır. Hayır.
Gel. Gel.
Gel buraya. Gel buraya.
Gel.
Gel.
Buraya gel. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Çok cesaretli ya.
En büyük zalim cesareti biliyor musun?
Hayır gel buraya. Gel buraya.
Gel.
Gel buraya.
Küçükler daha cesaretli biliyor musun?
Gel buraya.
Allah küçükler daha cesaretli.
Onlar biraz gelişimi zayıf. Hadi gidelim.
Gel.
Gel, gel, gel. Hadi gidelim. İnekler geliyor. Köyün inekleri geliyor yaylımdan. Ve zalım. Zalımcı.
Oğlum burası doğal kanal. Burada her şey var. Burayı izleyenler izleyecek. İzlemeyenler de çıksın gitsin kanaldan. Burası doğal kanal.
Keleş gel buraya. Hadi gidiyoruz.
Şu, şu köpek kadar cesaretli olan bir köpek yok biliyor musun?
Yürü. Ne?
Şu kadar, şunun kadar.
Çok cesaretli değil mi bu? Lan zalım lan tamam. Zalım diyorlar ya işte. Zalim yani.
Dışarı çıkartmayın beni bak. Çıkartırsan da hepsini parçalarım diyor.
<laughs> Istırıyor değil mi arkadan?
Bir de arkadan ısırıyor ama.
Yine inekler geliyor. Hadi zalım. Hadi zalım. Hadi zalım. Zalım sende nasıl bir cesaret var ya? Ha? Gel. Hadi gel buraya.
Yani köpekte acayip bir cesaret var arkadaşlar. Boyu küçük ama bak bak bak.
Benim malı şu biliyor musun? Harbiden şu.
Direkt tüyleri kaldırıyor ya. Kere senin de öyle bir cesaret bekliyorum bak. Boy post var. Kumaş sağlam. Cesaret bekliyoruz yani birazcık. Neyse arkadaşlar biz zaten köpek dövüşlerine karşıyız. Amacımız zaten üretim bizim. Üretim için çıktık bu yola.
Köpek, köpekler yeter kapat.
Şöyle geziyoruz.
Köpekler kangal olunca doğanın bir zevki ayrı oluyor. Yürüyorsun, meşe ağaçlarını çek.
Yani doğa deyince akla önce ne gelir sence?
Doğa deyince ağaç gelir benim aklıma.
Yani yeşillik gelir yani değil mi?
Yürümek.
Yeşillik gelir. Yani ok- oksijen gelir akla, oksijen.
Ne görüyor biliyorsun sen şu an?
Meşe ağaçları gelir.
Meşe.
Güzel hava.
Benim aklıma bok geliyor. Yerdeki. Doğada yürü.
<laughs>
Tetanoz oldum orada.
Al Mahmut çek.
Hmm. Senin ayağına çivi battı değil mi bugün? Nasıl becerdin?
Sen çeksene gidiyor.
Ya ben sana hiçbir şey çekemem.
Mahmut çeksene abi, ben seni çekeceğim.
Kaybettim artık.
Ben seni çekeceğim Mahmut.
Sakin gençler.
Mahmut ben seni çekeceğim.
Hı?
Ben seni çekeceğim.
Biraz yürüyek. Bura çok
Ya bizim şey ne diyecektim?
Bayır güzel işte burası. Hepsi, hepsi geldi altında.
Bizim köyün arazisi de bayağı geniş ama biliyor musun?
Ben çekeceğim. Beraber çekiyor. Ben, sen, sen, sen iste ben seni çekeyim vazgeç. Yapma. Yürü oğlum ya. Doğada güzel. Resim çekiyorum.
Hadi biz eskiden mesela bu taraflara gelip hep domuz kaldırdık ya. Bu aralar niye çıkmıyor domuzlar?
Domuz mu gelirdi?
Evet.
Video, videoda mısın hala?
Evet.
Domuz geliyor muydu eskiden? Çok domuz var oğlum ya.
Domuzlar niye yok biliyor musunuz?
Neyse, nesli tükenmiş.
<clears throat>
Yo neyse tükenmedi var da.
Domuzlar böyle ağaçlık alanları sever. Baktığımız e, yerlere bakıyorum, ağaç yok. Yani insanlar ağaçları yok edince orada yaşayan popülasyon azalıyor. Hayvan popülasyonunda azalma oluyor.
Evet.
Ve domuzlar başka yere e, şey yapıyorlar.
Aynen.
Göç yapıyorlar. Buradaki domuzların büyüklüğü de bir inek kadar var.
Aynen.
Yani var yani.
Abartma.
Ama köpeklerin gücü yetiyor mu derseniz yetmez. Çünkü domuzlar güçlü bir yapıları var.
Kaslı hayvan.
Yani üç dört köpek anca bir domuzu halt edebilir.
Bakıyorsun öyle yine derde. Bakıyorsun öyle yine mağrur. Yani şu an e, tabiatta
Yine bir koku aldılar. Koku almayı seviyor bunlar ya. Bayağı iyi koku alıyorlar. Orada ama bayağı bir dört beş tane köpek var.
çekiyor musunuz şu an? Yani şu köpeğin cinsi yok.
Evet.
Başka hiçbir yerde yok şu köpeğin cinsi.
<laughs> Nerede yok?
Bunlar aslan yani. Aslan. Köpek değil bunlar, aslan.
Her yerde var oğlum. Yok.
Beş aslan.
Yok oğlum.
Kaplan bu. Bu kaplan. Bu aslan. İşi gücü olmayan bir insan için en güzel aktivite köpeklerle gezmektir.
<laughs>
Daha iyi çekeceksin köpeği çek lütfen. Kameraman bey.
Biz gece çalışıyoruz oğlum.
Gezici mi?
Tabii canım. Keleş.
Geç.
Keleş. Ne yapıyorsun oğlum? Hadi. Tut, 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 tut.
Nereye gidiyoruz la? Davar gibi şuradan, şuradan ayrılmıyorlar.
Terlediniz mi?
Terledik.
Sıcak değil mi baba ya? Yani aralığın bugün kaçı?
Terledik.
Beşi olmasına rağmen hava cidden yani böyle yaz havası gibi ya. Mevsimler bile değişti. Düşünsene. Şş. Yılbaşında havanın böyle olduğunu.
Yılbaşında mı?
Evet.
Ya bizim öyle şeylerle işimiz yok. Yılbaşıdır, yok. Sevgililer günüdür.
Yılbaşında büyük ihtimal yasak olabilir yer.
Yani. İnşallah. Kimse kimse sağa sola gitmez.
Evet, bugün ayın beşi Aralık iki bin yirmi ve virüs hala devam ediyor.
Hastalığı yaymaz. Sen öyle bağırınca köpekler çok uzakta zannettim biliyor musun? Hadi Sultan hadi.
Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor işte geldiğimiz gibi. Bunlar bizim köpekti. Oğlum tamamen çeksene ya.
Neyi?
Çekmiyorsun.
Çekiyorum, izlersin kendini.
Dağa çekiyorsun, daha bizi çekmiyor.
Tamam, her yeri çekeceğim oğlum. Yani önce başrol oyuncularına yer veriyoruz biz.
Köpek mi? Ne böyle yapıyor?
Ya sen köpekten çok korkutun değil mi küçükken?
Yok.
Son zamanlarda alıştın yani. Ben alıştırdım seni köpeklere.
Sen alıştırdın.
Evet.
Seni Mustafa Merzifon alıştırmıştır köpeği. Bunu da yazalım bir kenara.
Ya ben de korkuyorum köpeklerden. Yani, yani insanlardan korkuyorum, doğru söylüyorsun.
Sen insanlardan korkuyorsun. Yeme boku. Boku yeme oğlum.
Hayvanların dışkısını yiyorlar ya. Niye yiyorlar ki acaba? Mikroplar mı tamamen onlar?
Boku yeme. Boku yeme ya. Ayıp değil mi yaptın?
Bir şey söyleyeyim mi? Aldığımız e, ek vitaminler köpeklerin köpeğin ayağına kadar düzeltti, görüyorsun değil mi?
Tabii.
Hiç kusur kalmadı ya. Bayağı faydası oluyormuş demek ki. Eklem.
Bir tane daha vitamin var. Nerede köpek köpeklerin boyu uzasın.
Düzleştiricilerin. Ne?
Köpeklerin boyu uzasın diyorum. Şu küçüğe vitamin var da.
Yo, her gün veriyorum ben bunlar hepsine. Her zaman veriyorum.
Oo, çekil mi?
<coughs> Bak bak. Keleş. Keleş bir davara gideydin değil mi?
Şehirde mutluluk bulamayanlar için e, harika bir ortam var. Eğer köyde mutlu olmak gibi bir düşünceler olanlar bence
Aynen. Kızım. Hadi kızım.
Aslan be aslan.
Hadi kızım.
maddi imkanlar yüzünden olamayanlar var.
Hadi kızım.
Yani şu an beş kilo verdiğimi hissediyorum yani. Kaç kilometre yol yürüdük.
Neyse arkadaşlar, videoyu burada kapatıyorum. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere bir sonraki videomda. Ya da isterseniz sizi çekerek mi kapatsam şöyle en son?
D J
Karşıma
Arkadaşlar e, video bu kadar.
Güneşe karşı.
Like atmayı, alttan abone olmayı unutmayın.
Aynen öyle.
Videoyu beğenip abone olup kanala yorum atmayı unutmuyorsunuz.
Like.
Görüşürüz.
Oo, benim kanalın reklamını mı yapıyorsun?
İnşallah trendlere gireriz.
Tamam. Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Görüşmek üzere. Duydunuz bizim benim kuzenleri.
Haftaya cumartesi görüşürüz.